Evet sevgili izleyicilerimiz, bir programın da başındayız. Sizlerle birlikte bugün 14 Şubat Sevgililer Günü dolayısıyla Balıkesir Sındırgı Yörükler Derneği'ndeyiz. Allah razı olsun, Yörük Dernekleri Başkanımız misafirperver olduğu için, Yörükler de misafirperver olduğu için hemen lokumunu, bisküvisini getirmiş, ikram ediyor. Bugün neler neler ikram edecek?
Hepsi var.
Hepsi var.
Var. Yeter ki gönül dostları bizlerle beraber olsunlar. Biz bütün gönül dostlarına fidanımızdan, lokumumuzdan, her şeyden bizde var.
Efendim, Efendim, programımız dolu dolu.
Yeter ki sevgililer olsun.
Belediye başkanımızın konuşması, kaymakamımızın konuşması, Saim abinin konuşmasıyla folklor ekibimizle beraber dolu dolu bir program sizleri bekliyor. Bizlerden ayrılmayın.
Mendili oyaladım nina nini nom. Mendili oyaladım nina nini nom. Dürmeye kıyamadım nina nini nom. Dürmeye kıyamadım nina nini nom. Dürmeye kıyamazken nina nini nom. Dürmeye kıyamazken nina nini nom. Nazlı yare yolladım nina nini nom. Nazlı yare yolladım nina nini nom. Sizin evle bizim ev nina nini nom. Sizin evle bizim ev nina nini.
Balıkesir Sındırgı Ekrem Başkanımın memleketindeyiz. Efendim artık içli dışlı olduk, kardeş gibi olduk. Yağcı Bedir, bir geliyoruz, başkanımla içli dışlı oluyoruz. Ondan sonra televizyonlarda devamlı gösteriyoruz. Allah razı olsun diliyoruz. Gerçekten gelirken de ben kameraman arkadaşıma dedim ki Balıkesir'in en güzel, efendim en tanınan, en çok çalışkan yeri Sındırgı dedim.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Gerçekten bu da başkanımın sayesinde.
Sağ olun.
Efendim bugün Saim abi vesile oldu bu buraya gelmemize. Efendim biz diyoruz ki bugün 14 Şubat Sevgililer Günü dolayısıyla ve aynı zamanda Cuma ve aynı zamanda da biliyorsunuz yurdumuzun etrafında ateş çemberi var. Bu üçünü birden şöyle bir değerlendirelim.
Evet, bugün tabii müstesna günlerden bir tanesi. Tabii insanın üzerindeki Allah'ın verdiği en güzel emanetlerden birisi sevgi. Kalp. Birbirine gönül bağı. Onun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birbirinizi sevmedikçe cennete gidemeyeceğimizi, iman etmiş olamayacağımızı ve bundan dolayı da mutlaka birbirimizi sevmemiz gerektiğini söylüyor bizlere. Bizler de bugün sadece iki ayrı cinsin sevgisini değil, birbirimize olan erkek, kadın fark etmiyor. Bu ülkede yaşayan bütün insanlar birbirine muhabbetle bakmalı. Birbirinin açıklarını, kusurlarını görmek istersek ayna hepimiz için kusur aramak için yeterli bir vasıta. Ama birbirimize olan artılarımızı, sevecek yanlarımızı çoğaltmak için bahaneler aramamız lazım. Eksik ararsak, kusur ararsak hepimizde kusur var. Evet. Onun için hatasız dost arayan diyor, dostsuz kalır diyor Mevlana. Bizler Sındırgı'da işte Yörükler Derneği, belediyemiz, kaymakamlık ve bütün kurum ve kuruluşlarla ana işimiz yani sadece belediyecilik yer altına girip de kanalizasyon su yapmak değil, insanların birbirine kaynaşmasını, birbirine bağlılıklarını arttırabilecek işler yapmak. Onun için mesela bir halk oyunu var. Birbirine daha kenetlensin diye. Onun için halay çekiyor insanlar. Onun için yaren geceleri var. Onun için geleneklerimizin içerisinde aslında sevgimizi artırıcı işler var. Onun için muhabbeti yaklaşıyorsunuz. Siz Adana'dan çıkıyorsunuz, ta buralara kadar gelebiliyorsunuz. Bir sevgi olmazsa, muhabbet olmazsa buraya gelme şansınız olur mu? Onun için bizler evet etrafımız ateş çemberi. Sıkıntılı günleri yaşıyoruz belki. Ama bunun tek bir kurtuluş yanı var. Birbirimize birlik ve beraberlik, sevgimizin arttırabilecek işler yapabilmek. Yani bugün ben inanıyorum ki şu yapılan çalışmalar, bu sosyal işler, insanların muhabbetlerini arttırdıkça, bu ülkeye destek oldukça, sırt sırta verdikçe, el ele kol kola oldukça hiç düşmanın kim olduğu önemli değil. Evet. Su uyur, düşman uyumaz diyor. Yani düşman uyumayacaktır. Önemli olan senin ne yaptığın önemli. Yani düşmanın yapacağı belli zaten. Düşman hainlik yapar. Düşman adam öldürür. Düşman adam keser. Peki sen ne yaparsın? Sen de birbirini kesmeye kalkma. Birbirinin ayağını kaydırmaya kalkma. Birbirine yardımcı ol. Kusurumuz var mıdır? Bugün başkan olarak benim de var. Bugün Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da var. İnsandır, kusurla yaşar. Ama önemli olan Allah korusun onlar, bizler şu eksik olunca öteki adamın kusuru falan yok. Hainliği var.
Yani bizden öteye gittiğimiz zaman, yani bugün ayıdan post, düşmandan dost olmaz diyorlar. Yani gavurdan da hiç olmaz. Onun için dostlarımız kimdir? Arkadaşlarımız kimdir? Sevgililerimiz kimdir? Bunları iyi bilmek lazım. Ondan dolayı birbirimize saygımızı, birbirimize sevgimizi, birbirimize muhabbetimizi arttıracak işler yapmak durumundayız. Biz belediye için bunun peşindeyiz. Onun için festival yapıyoruz. Onun için etkinlikler yapıyoruz. Yani böyle bir organizasyonda da bugün Sevgililer Günü'nü bir bahane kılarak bunu yapıldı. Ki Allah bugün Cuma, mübarek bir gün. Cuma gününün hürmetine ve Allahu Teala işte geliyor, 3 aylar geliyor şimdi. O 3 aylarda da her bir Berat kandili diyor, Miraç kandili bir bahaneyle af ettirebileceğimiz işleri istiyor bizden. O zaman muhabbetlerimizi arttırıcı işleri devam etmemiz lazım. Biz de onun peşindeyiz. Sizler de geldiniz bugün burada 14 Şubat'ta bulundunuz. Saim abim tabii şunu söylemek lazım. Yörüklerle alakalı Sındırgı'nın da harman olduğu yer Yörüklerin. Burada bizler festivaller yapıyoruz, yörük şenlikleri yapıyoruz, Yağcı Bedir halısıyla alakalı güzel işler yapıyoruz. Termaliyle, barajıyla, doğal yapısıyla bir doğal şehir Sındırgı. Onun için burada da doğal adamlar memleketi. Evet. Doğal adamlardan bir tanesi Saim Akkuş. Yıllardan beri bu memlekette bu derneğin başında olduğu gibi aynı zamanda da ağaç dikmeyi teşvik ediyor. Bizler gibi %57'si ormanlarla kaplı bir yerde olmazmış der gibi bir de ne yapıyor? Geliyor burada Sevgililer Günü'nü bahane ederek alın bunu, kıyametin kopacağını bilseniz diyor, mutlaka bir ağaç dikin hesabına bugün ağaç teslim ediyor.
Buyurun.
Hem de ne de bakın sıfır atık projesi kapsamında böyle hiç önemli değil, göster. Yani eski tenekeler saksı oluyor. Parayla pulla almıyor yani. Onun için kendisini tebrik ediyorum.
Sevgililer Günü'nde buyurun.
Böyle kutluyorsun.
Sizler de burada bulundunuz. Sizlere de tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Nice sevgimizin, muhabbetimizin daim olacağı günlere Allah başımızdan bugün hem idarecilerimize yardımcı olsun hem de düşmanlarımıza karşı bize güç kuvvet versin. Askerimize, ordumuza güç kuvvet versin. Şehitlerimizin ruhu şad olsun. Yaralılarımız da var bugünlerde. Acil şifalar diliyorum onlara da. Cumanız mübarek olsun. Sevgililer gününüz kutlu olsun.
Sayın Ekrem Başkanıma çok güzel bir fikir geldi aklıma. Ben onu da söylemeden geçemeyeceğim. Çünkü Yağcı Bedir Festivali'ni yıllardan beri yaptığı için Sındırgı'nın girişine bir tane Yağcı Bedir'in halılarını dokuyan bir aileyi oraya hep beraber açmıştık. Ama bir tane de onun sözü var. Tabii ki diyor ki uçan halı hani halısı hiç şüphesiz Yağcı Bedir olurdu diyor. Ben de diyorum ki Sayın Başkanıma, acaba diyorum şöyle havada böyle bir uçan halı olsa da üstüne böyle bu yörük kızlarından da koysak da uçuyormuş gibi hissini verecek şekilde böyle bir şey olamaz mı?
<laughs> Tabii ki bunlar hayalle alakalı ama şu anda bizim Yağcı Bedir halı anıtımızın içerisinde bir anne bir de kız, yörük kızımız var.
İleriye dönük olarak. Evet, evet.
Birisi halı dokuyor, Kız da ondan halı dokumasını öğreniyor.
Evet.
Yani aslında o figürümüz orada var. Sadece uçmuyor.
Uçmuyor.
Ama gönüller uçuyor bizde.
Ne kadar güzel.
<laughs> Onun için ona dair işler de yaparız Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Çünkü burası halı memleketi. Hayaller uçuyor burada.
İnşallah.
Evet.
Büyük projeler var. İleride göreceğiz hep beraber. Bizden ayrılmayın diyoruz. Şimdi hemen Saim abi senin fikrini alalım.
Ben Yörükler Derneği Başkanı olarak bu 14 Şubat Sevgililer Günü halkımıza, milletimize kutlu olsun. Bütün halkıma böyle güzel günler gösterme Allah bizlere nasip etsin. Biz nice bu ömrümüz yaşadığı sürece fidan dağıtma Allah nasip etsin. Tüm Sevgililer Günü'nü kutlu olsun.
Sağ olun. Senin söylemek istediğin?
Çok teşekkür ediyorum. Ben de Demirci Manisa'dan katılıyorum. Sayın Başkanım, değerli başkanım beni davet etti. Ve bu 14 Şubat neydi?
Sevgililer Günü.
Sevgililer Günü kutlamak için Sındırgı'da bulunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizlerle de tanıştığımız için çok memnun oldum.
Sizin bir fikrini alayım. Hayırlı olsun demek.
Hayırlı uğurlu olsun tüm insanlığa Sevgililer Günü.
Tamam. Sen beklediğine göre bir sevgililer günü kutla herkesin adına.
Herkesin Sevgililer Günü'nü kutluyoruz buradan.
Evet. Hocam sizi de alayım.
Bugün gerçekten özel bir gün. Hem Yörükler Derneği'nin bu etkinliğine katılmak. Bir de bugün çok sevdiğimiz ve arkadaşımız, yaşadığımız Necdet Bey'i kaybettik. Onun cenazesi var. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlara başsağlığı diliyorum. Teşekkür ederim.
Efendim bizden ayrılmıyorsunuz. Programımız devam ediyor. Evet, sevgili izleyicilerimiz, Hakkı amca şimdi çok güzel bir yörük türküsü söylüyor.
Akpınar'a varaydım, Emine'mi göreydim, Emine'min yollarına canlar vereyim öleydim. Emine'min yollarına canlar vereyim öleydim. Güzelim, güzelim, çiçek geldi yakından. Yaprakların haber verir, yarim burcu kokundan. Akpınar yapısına, gün doğmuş kapısına, Akpınar yapısına, gün doğmuş kapısına, Eminem çiçek yollamış, uyandım kokusuna. Eminem çiçek yollamış, uyandım kokusuna.
Şu anda Sındırgı Kaymakamımızla geldiler ve yine Sındırgı İlçe Milli Eğitim Müdürümüz de var. Sevgililer Günü dolayısıyla Sayın Kaymakamımızın görüşlerini alıyoruz.
Bugün Yörükler Derneğimizin misafiriyiz. Her sene 14 Şubat'ta hem sevgiyi anlatmak adına fidan dağıtım töreni de yapıyorlar. Bizlere bugün buna destek vermeye geldik. İlçemizi tanıtmak adına çok güzel faaliyetler içerisinde derneğimiz. Ben Sayın Başkan'ın nezdinde derneğimize özellikle çok teşekkür ediyorum. Sındırgımızı, yörük kültürümüzü anlatmak adına birçok etkinliğe ev sahibi yapıyorlar. Biz de elimizden geldiğince bu desteğe, bu güce destek vererek yanlarında bulunmaya çalışıyoruz. Ben yaptığı faaliyetlerden dolayı kutluyorum.
Çok teşekkür ediyoruz kaymakamımıza. Efendim Milli Eğitim Müdürümüz bakalım ne görüşecek.
Evet, Yörükler Derneğimizin yapmış olduğu bir etkinlik çok güzeldir. Sındırgı bir yörük memleketi. Ben de bir yörük olarak çok mutlu oluyorum bu etkinliklerden. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Evet.
Ben de Sındırgı Yörükler Derneği Başkanı olarak Sayın Kaymakamıma, Milli Eğitim Müdürüme, Belediye Başkanıma hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına, yüreklerine, gönüllerine sağlık diyorum. Çok sağ olun, var olun.
Burası Yörükler Derneği. Ben emekli öğretmen Hakkı Koç. Başkanımızın çok sevdiği Akşam Çaylar Yaptı mı türküsünü hep birlikte dinleyelim diyoruz. Akşam çaylar yaptın mı? Şekerini kattın mı? Akşam çaylar yaptın mı? Şekerini kattın mı? Sevdiğini bırakıp da sevmediğinle kaçtın mı? Cilveli Hatice. Sevdiğini bırakıp da sevmediğinle kaçtın mı? Cilveli Hatice. Hadi gidem oduna, bin arabanın okuna. Hadi gidem oduna, bin arabanın okuna. Açam olan doğurmuş, sayım koyalım adına, cilveli Hatice'm. Açam olan doğurmuş, sayım koyalım adına, cilveli Hatice'm.
Birlikte otururlar, Yağcı Bedir dokurlar. Yağcılar dokurlar, sındırgı yörükleri. Güzel türkü okurlar, sındırgı yörükleri.
Sındırgı'ya efendim Yörük Dernekleri Başkanımız Sayın Saim Akkuş'un yanına geldik. Belediye Başkanımız Sayın Ekrem Bey'le de görüşmeler yaptık. Kaymakamımızla görüşmeler yaptık. Programımız dolu dolu oldu. Tabii ki orada bir konuşma yapmıştık. Ne demiştik? Yağcı Bedir halısı demiştik. Onun için de bu Yağcı Bedir halısıyla ilgili her yıl Sındırgı'da Yağcı Bedir Halı Festivali yapılıyor. 3 gün boyunca, 4 gün boyunca devam ediyor. İşte Yağcı Bedir halılarını bakın Sındırgılı annelerimiz, ablalarımız gayet güzel böyle dokumalarını yapıyorlar. Şimdi dokumalarıyla sizi baş başa bırakıyoruz. Efendim Sındırgı'ya geldiğinizde mutlaka Yağcı Bedir halısını alıp evinize götürünüz diyoruz efendim.
Kaç ayda bitiyor bu bir halı? Bir ay sürüyor mu?
Evet.
İki kişi olarak.
Üç kişi dokuyoruz.
Üç kişi bir halıyı bir ay bitiriyor anca, değil mi?
Evet.
Deseni nasıl yapıyorsun üstünü? Kafadan mı yoksa deseni örneği mi?
Örneği var. Evet.
Ama örneğe hiç bakmadan yapıyorsun maşallah.
Buralarını biliyoruz.
Ha. Annenden mi öğrendin mesleği?
Evet.
Davulcular, durun bakalım ya. Bura cenaze evi mi? Şey.
Kolay gelsin, hayırlı günler.
Sağ olun, teşekkür Allah razı olsun.
İyi cumalar diyelim.
Hayırlı cumalar.
Biz bugün ekip olarak Sındırgı'ya geldik.
Evet.
Yörükler Derneği Başkanı'nın Sayın abinin davetlisi olarak.
Hoş geldiniz ilçemize. Evet.
Sevgililer Günü bugün 14 Şubat.
Evet.
Onlar etkinlik düzenledi.
Evet.
Etkinlik bitti. Şu anda biz de gezerken size rast geldik.
Evet.
Sizi bir kısa olarak bir tanıyalım.
Tabii kendim Aydın Sökeliyim aslında. 9 seneden beri Sındırgı'da ikamet ediyorum. Asıl mesleğim bu değil. 3 yıldır artık tabii ki bu oldu da 2005-2006 mezunuyum. Necati Bey Eğitim Fakültesi Sosyal Bilgiler Öğretmeniyim. Eşim kadrolu yine. O kadrolu öğretmen. Ben atanamadım 2005 yılından bu yana işte. 9 senedir burada izledim. 3 sene öncesinden ahşap yakma çalışmaları yapmaya başladım. Sağ olsun belediye fark etti bunu. Belediye buradan yer verdi. Bir tek makineyle başlamış olduğumuz çalışma şimdi buralara vardı iş. Allah razı olsun Ekrem Bey'den, ekibinden. Yakma çalışmalarıyla başladık da şimdi işte çekimlerde de göreceksiniz. Değişik tarzda çalışmalara da atladık. Artık bu benim mesleğim haline geldi. Hiç ailemde marangoz falan yok diyorlar işte böyle bir altyapım var mı? Yok. Allah Teala işte buradan yürü dedi biz de. Biz de yürüyoruz işte. Bu şekilde. Ahşapları bu şekilde avize biçiminde değerlendiriyoruz. Doğaçlama bu şekilde mesela bakın yine bir Atatürk çalışmamız. Şimdi Ramiz Turizm'e mesela. Şimdi reklam da olmasın pek de.
Reklam yapmayalım.
Masasında kullanmak üzere böyle şahısa yapılmış olan bir hediye. Buraya böyle bu şekilde saat konacak. Kutulardan tutun da sehpalar, avizeler, tablolar, her yerden bu şekilde yürümeye çalışıyoruz.
Sındırgı Yörük Derneklerindeki 14 Şubat Sevgililer Günü burada sona eriyor. Biz Makbule Efe Anadolu Lisesi folklor ekibine, hocalarına, çalıştırıcılarına, efendim kaymakamımıza, efendim Sındırgı Belediye Başkanımıza, efendim başta tabii ki Saim Akkuş'a Yörük Dernekleri Başkanı her yıl devam ettirdiği için bu kadar güzel bir etkinlik için kendilerine teşekkür ediyoruz. Son sözleri Saim abiden alıyoruz.
Sındırgı Yörükler Derneği Başkanı olarak bugün 14 Şubat Sevgililer Günü münasebetiyle diyorum ki ben herkesin bir sevgilisi vardır. Evvela baştan benim kaynanamın kızı var sevgilim. Yani kaynanamın kızı için 14 Şubatlar böyle devamlı yaşasın. Devamlı güzel insanlar birbirlerine saygılı, sevgili. Yani illaki bir şeydir. Kiminin anası vardır, kiminin babası vardır, kiminin kardeşi vardır. Bu 14 Şubat Sevgililer Günü için ben tüm halkıma huzurlu, mutlu günler diliyorum. Ve geleneksel olarak ben dernek kurdum kuralı bu işi gerçekleştiriyorum. 14 Şubat günü çeşitli fidanlar dağıtarak sizler de gördünüz. Halkıma bir örnek olabilirsem, halkıma bir faydalı olabilirsem en mutlu günüm Sındırgı Yörükler Derneği olarak bugün olur efendim. Ben size ayağınıza, yüreğinize sağlık. Çok çok teşekkür ediyorum. Başta hocam olmak üzere folklor ekibinin tüm güzel kızlarıma, benim kızlarım bunlar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bir ayaklarına, yüreklerine sağlık diyorum. Ve sizinle de televizyonunuza ve kameramanınıza da çok teşekkür ediyorum. Bizim sesimizi dünyaya duyurduğunuz için, bizim sesimizi sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Efendim şimdi Memin abi bir dakika kapat. Evet sevgili izleyicilerimiz, 14 Şubat Sevgililer Günü ve biz diyoruz ki efendim görüyoruz kadınlarımıza, efendim kızlarımıza yönelik öldürmeler, kavgalar, dövüşler, dövmeler, hep bunları haberlerden izliyoruz. Ve kızlarımız diyorlar ki bakın ne diyorlar.
Kadınlar kızlar ölmesin, her gün sevgililer günü olsun.
Hadi bay bay diyelim.